يا ده يا اخوان كلمته قال لي ماشي اجيلك اشوفه لك فدوى.
لا.
يا عم لا، ده انت هتعمله بدع وتسحبه مرتين تاني.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Şu anda Mekke'deyiz canlı olarak. Eşim okullar 3 gün tatil edildi dedi. O yüzden ekstra bir kalabalık var. İnanılmaz bir kalabalık. Hac gibi, ben öyle hissettim. Evet, hava güzel, böyle bulutlu. Biraz sonra yağmur bekleniyor. İnşallah yağar. Bakalım, bekliyoruz biz de. Bu arada az sonra ikindi ezanı okunacak. Gelirken muhakkak soğuk algınlığı ilacınızı getirin. Herkes öksürüyor. Herkes hasta. Çok dikkatli olun. Biraz önce bir bayan bana mesaj atmış. Mücellacığım, eşim annesiyle gelmek istiyor. Bana teklif bile etmedi diyor. Annesi de ben gidemem, ayaklarım ağrıyor demiş. Annesi öyle dediği halde bile bana teklif etmedi diyor. Ne yapayım diyor. Gerçekten çok zor bir durum yani. Hani annesi gelmediği halde bile hani gel hanım beraber gidelim dememesi gerçekten hani bilmiyorum, size verdiği değeri gösteriyor. Çünkü ben eşimin buraları görmesini, gezmesini gerçekten isterim yani. Eğer ona değer veriyorsam. Şu anda mesela ailecek gelmeyenler gelip burada çoluk çocuk aileyi görünce diyorlar ki bir dahakine çocukları da getireceğim, eşimi de getireceğim. Herkes böyle diyor. O yüzden yani ne bileyim, bence gelebiliyorsanız, maddi durumunuz el veriyorsa muhakkak ailenizle gelin. Dua edin Türkiye'de de yağmur yağsın. Evet arkadaşlar, gerçekten her yer yeşerdi yani. İnanamadık. Hani böyle videolarda falan görüyorduk. YouTube'da, Instagram'da ama gerçekten de Cidde'den buraya gelirken her yer yemyeşil olmuş. İnsanlar böyle aynı Türkiye'deki gibi piknik yapmaya yeşil dağlıklara çıkmışlar. İnanamazsınız. Kıyamet mi yaklaşıyor? Onu da bilmiyorum.
Evet, şu görmüş olduğunuz duvarın arkasında Kabe var. Tabi buraya izinli girildiği için alt kata. Şu anda dün iznim vardı. Dün girdim. Şu anda giriş yapamıyorum. Evet. İzinli olarak giriliyor aşağıya ve ihramsızlar alınmıyor. Sadece ihramla giriliyor. Evet. Hafız olmak istiyorum. Dua eder misin? Evet. Tabii ki de ederim. İnşallah hafızlığını da tamamlayıp gelirsin. Evet, şimdi arkadaşlar ezan okunacak. Az kaldı. Evet, şimdi buradan kaldırıyorlar bayanları. Bakalım nereye gidecekler. Evet arkadaşlar, işte Mekke'de cumartesi günü bu şekilde. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Bir sürü çoluk çocuk var bakın. Çok çoluk çocuk var. Ama bizimkiler çok yoruluyor. Bir de namazda ağlayıp hani insanların namazını bozmasınlar diye onları çok içeriye sokmadık. İlaf Mekke. Evet, oraya gitmiştim. Avrupa grubundan hanımlar gelmişti. O zaman onlarla görüşmeye gitmiştim oraya. Kuzenimin çocuğu olmuyor, dua eder misin yazmışsınız. Tabii ki ederim. Her zaman ediyorum biliyorsunuz. Rabbim bebek isteyen kardeşlerime de ikizler, üçüzler nasip etsin. Aslında biz bu hafta Medine'ye gidecektik çocuklarla. Ama gidemedik çünkü Medine 3,5 saat sürüyor ve çocuklar arabada inanılmaz derecede ağlıyorlar, yoruluyorlar, bunalıyorlar. O yüzden maalesef Medine'ye gidemedik ama Mekke'ye geldik. Çok güzel bir duygu gerçekten. Hani Medine'ye gidemediğin zaman Mekke'ye geliyorsun. Gerçekten inanılmaz bir duygu. Şimdi şöyle sizlere ikinci kattan da çekim yapacağım ama maalesef alt kata giremem. Çünkü iznim yok. Çok güzel yerdesin. Teşekkür ederim. Babama dua eder misin? Rabbim acil şifalar versin.
Dünyanın her yerinden insan var. Eşim diyor ki dün ümremi yaparken inanılmaz derecede Türkler vardı diyor. Gerçekten de öyle. Bu inşaatlar niye bitmiyor diyorsunuz. Bu inşaatlar bitecek, az kaldı. Büyütülüyor o yüzden. Hollanda'dan selamlar. Aleyküm selam. Bayanlara izin gerekiyor mu alt kata? Evet. Dün ben izinle girdim. Gününe tarihine baktı. Turlar sizin için izinleri alırlar. Burada böyle zemzemler var. Bakın şu krem rengi olanlar zemzem. Şöyle göstereyim size de. Bu şekilde. Bunlar zemzem arkadaşlar. Zaten burada yazıyor zaten zemzem diye. Evet. Az sonra ezan okunacak. Bebeğimiz küvezde, dua edin. <gasps> Ay Rabbim acil şifalar versin diyelim inşallah. Evet, şu an Has Nisa yazıyor. Hanımlara özel yazıyor ama nasıl gireceğiz ben de bilmiyorum. 84. kapıdan içeri şimdi gireceğiz. Ayakkabılarımızı almamız gerekiyor. 81, 82, 83, 84 girmemiz lazım. Ayakkabıları çıkarmamız lazım. Terlikleri nerede çıkartacağız? Poşete koyacağız terlikleri. Şurada çıkarız. Biraz kalabalık çünkü burası. Şöyle göstereyim. Bu direkt yukarı terasa çıkıyor. En üst kata. Buradan en üst kata çıkılıyor. Şimdi çıkacağız. Bakalım nasıl. En üst kattan gri şallı beni görürseniz kayınpederimle kayınvalidem hac için yazıldılar. İnşallah çıkar. İnşallah diyelim. Çok zor zamanlardan geçiyoruz. Gerçekten her yer yemyeşil Mekke'ye gelirken gerçekten ilk defa böyle bir şey gördüm. Şimdi terasa çıkıyorum, en üst kata. Yavaş yavaş böyle çarpa çarpa gidiyorlar. O yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bir de tam namazdayken yağmur yağarsa Allah. Bakalım biz namazdayken mi yağmur başlayacak? İnşallah çocuklarıma dua edin. Evet, şu an bu en üst kata çıkıyor arkadaşlar. Bayağı da kalabalık. Çok kalabalık. Evet.
السلام عليكم.
İki. Ha, tamam.
لا تشتري shopping no.
Yok, ferace benim bir tane.
احترام بيت الله.
Yok.
Okay.
Benim.
نماز outside.
هذا حقي.
حقك عارفه، بس هذا هديه حقك صح؟
Yok, أنا اشتريت.
عارفه اشتريتيه، لا ما ينفع خلاص.
Ha?
Tomorrow صلاة outside hotel, okay؟
Today?
روحي يا بنت الحلال، روحي.
شكرا. Evet, anlamadım ne dedi. Feraceme baktı. Az sonra ezan okunacak. İki gözümün çiçeği. Ne güzel bir hafta sonu. Ay gerçekten. Az sonra yağmur başlayacak. Herkes çok heyecanlı. Çocuklar bizden heyecanlı. Evet, burası arkadaşlar Kabe'nin şöyle iç kısmı. Sizlere de göstereyim. İlk defa görenler için. Poşete baktı da anlamadım ben. Shopping no dedi. Herhalde ya satma mı dedi, alma mı dedi. Ben de tamam dedim. Evet, şimdi hanımlarla birlikte gidiyorum. Bakın burada da bizim seccadelerimizden var. Yeşil halı seccadeleri. Hem Mekke'de hem Medine'de. Bazen böyle şey, işte annem çok gelmek istiyor ama gelemiyor, ona hediye alıyorum diyorlar. Gerçekten çok ince düşünen kişiler var yani. Evet, burası hanımların yeri. Ben şimdi nasıl oraya gideceğim? Burada böyle Kur'an-ı Kerimler var. Şöyle göstereyim. Onlar da feracini beğenmiştir. Vallahi tamam ama ne dedi? Çünkü biraz Arapça İngilizce karışık konuştu. Tam net bir şey de önce ben Türkçe konuştum. Evet, şimdi bakalım.